Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in yıllık grafiğine bakıyoruz ve yıllık grafiğinde e, açıkçası genel anlamda insanları korkutan bir durumun e, farkında olduğunu gördüm ama bunun sizi korkutmaması için sizlerle ilgili bu grafikle ilgili konuşacağız. Şimdi iki bin on üç iki bin on dört yılında ne oluyor arkadaşlar? Bakın iki bin on üç yılında piyasa gayet güzel bir rally yaşıyor ve Bitcoin yaklaşık şu mumda, şu gördüğünüz büyük yeşil mumda bin iki yüz bin üç yüz dolar seviyelerine kadar yükseliyor. Ve orada ondan sonraki yıl biz genel anlamda Bitcoin'de bir ayı sezonuna giriyoruz. Ve iki bin on dört yılı bakın buradaki kırmızı mum bir ayı yılının mumu oluyor ve burada bir önceki mumu dolduruyor gibi bir hareket yapıyor. Yani bir önceki mumun altına kırmıyor. Aynı şekilde iki bin on yedi yılında da biz Bitcoin tarafında bir boğa sezonuna giriyoruz ve boğa sezonuna girdikten sonra bakın çok güzel bir yeşil mum koyuyoruz ve Bitcoin yaklaşık bu süreçte yirmi bin dolar seviyelerine kadar yükseliyor. Ve akabinde baktığımızda bakın burada bir kırmızı mum görüyoruz. Bu da aynı iki bin on üç iki bin on dört yılındaki gibi bu mumu doldurma amaçlı bir düzeltme mumu olarak geliyor. Şimdi baktığımızda bakın arkadaşlar Bitcoin'de yaklaşık iki bin yirmi yılından beri biz Bitcoin'de yeşil mum yakmaya devam ediyoruz. Ama burada genel anlamda insanları korkutan durum şu oldu. Bu mum bir önceki mumun altında kapattı. Bu Bitcoin'de düşüşün daha da derinleşebileceğinin sinyali mi? Şimdi arkadaşlar bakın bu durumda korkmanız gereken bir durumun ben olduğunu açıkçası pek düşünmüyorum. Çünkü fraktal olarak fiyata baktığımızda fiyat her zaman bir fraktal ve bir döngü içerisinde ilerliyor. Bu da aynı bir önceki yıllar gibi, yani iki bin on sekiz yılında ve iki bin on dört yılında yaktığımız kırmızı mumlar gibi bu da Bitcoin'de yıllık kapanışı bir düzeltme dalgası olarak görebileceğimiz anlamına geliyor tam tersine. Ve bu aslında kötü bir durum değil, tam tersine bu daha iyiye evrilebilecek bir durum. Çünkü baktığımızda Bitcoin evet tarihinde çok nadir yıllık kapanışını kırmızı yaptı. iki bin on dört yılında, iki bin on sekiz yılında ve bu yıllık kapanışını kırmızı yaptı. Ama burada sizleri bir önceki mumun altında kapatması sizleri korkutmaması lazım. Tam tersine Bitcoin'in düzeltmesini yaptığını ve önümüzdeki yıllarda artık Bitcoin tarafında bir yukarı yönlü momentum görebileceğimiz anlamına gelebileceğini bizlere gösteriyor. O yüzden bu e, grafiğe, bu e, düşüncelere bir açıklık getirmek istedim arkadaşlar. İşte burada insanlar genel anlamda çok sert bir ayı sezonu yaşayacağımızı düşünüyor.
Ama dediğim gibi Bitcoin'in bu şekilde bir mum yapması açıkçası düzeltme dalgasında olduğunu gösteriyor ve ileriki yıllarda Bitcoin'in yukarı yönlü momentumunu arttırabileceğini bizlere göstermiş oluyor. O yüzden bu verdiğim grafiği sizler de yakından takip edebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve açıkçası sizlere Bitcoin tarafında bu yaklaşık iki yüz üç yüz dolarlık pump gelmeden önce Bitcoin'de on altı bin beş yüz on altı bin dolar seviyesinin önemli bir alıcılı bölge olduğunu ve fiyatın bu bölgeden yukarı yönlü bir momentum gösterebileceğini söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın Bitcoin on altı bin beş yüz dolar seviyesinden şu anlık kademe kademe yukarı çıktığını görüyoruz. Ve burada ısı haritalarında benim gözüme çarpan nokta şu: on altı bin dolar seviyesiyle on altı bin beş yüz dolar seviyesi bizim için hala önemli bir alıcılı bölge ve fiyatın açıkçası bu alandan sekme ihtimali benim gözümden hala yüksek. Ve biz eğer yukarı yönlü hareketlerde Bitcoin'de on yedi bin beş yüz dolar seviyesini kırabilirsek eğer, bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında kuvvetlenebileceğini gösterir. Çünkü ısı haritalarında baktığımızda şu an on yedi bin beş yüz dolar seviyesinde çok önemli bir satıcı kitlesi var ve fiyat eğer o bölge üzerinde tutunabilirse eğer bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Bitcoin'e ne söylemiştim arkadaşlar? on altı bin dolar seviyesiyle on altı bin beş yüz dolar seviyesinin çok önemli bir destek bö- bölgesi olduğunu sizlere Bitcoin tarafında kaç gündür söylüyorum. Ve bakın arkadaşlar, Bitcoin kaç gündür açıkçası bu alanı korumaya devam ettiğini görüyoruz. Ve bu güzel bir durum. Yani biz Bitcoin'de açıkçası on altı bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece buradaki bu güçlü görüntünün devam etmesi bizler için güzel bir durum arkadaşlar. Eğer biz yukarı yönlü hareketlerde Bitcoin tarafında bakın ne dedik ısı haritalarında on yedi bin beş yüz ile on sekiz bin beş yüz arası önemli bir direnç alanı dedik. Ki zaten fiyat şu alana gelmeden önce de bunu sizlere söylemiştim. Ve beklediğimiz şekilde bakın Bitcoin buradaki geri çekilmesini yaşadı. Biz eğer burada Bitcoin'de on yedi bin sekiz yüz dolar bandıyla on sekiz bin beş yüz dolar bandının üzerine doğru net bir kırılım görebilirsek eğer, bu bizlere fiyat tarafında kademe kademe ilk başta yirmi bir bin, akabinde yirmi üç bin, yirmi dört bin dolar seviyelerine doğru ulaşabileceğimizi gösterir. O yüzden Bitcoin'de Ee, bu alanı yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Ve fiyatın bu bölge üzerinde bir tutunabilirlik göstermesinde de ben fayda olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle on altı bin dolar seviyesinin altına doğru açıkçası Bitcoin tarafında bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Ethereum'da ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın bin yetmiş ila bin yüz seksen dolar bölgesinin Ethereum tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu ve fiyatın açıkçası bu alandan bir sekme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve Ethereum beklediğimiz şekilde bakın ilk başta bin üç yüz elli dolar seviyelerine kadar yükseldi ve zaten bu bölgeden bir red bekliyorduk. Bu bölgeden de geri çekildi ve tekrardan beklediğimiz alana doğru bin yüz seksen ile bin elli dolar seviyesine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın Ethereum tarafında bu alan bizler için hala önemli bir destek bölgesi. Ve biz Ethereum'da yukarı yönlü momentumun kuvvetlenmesini istiyorsak ve bununla birlikte altcoin'lerin de güçlü durmasını istiyorsak açıkçası bizim Ethereum tarafında bin üç yüz elli dolar seviyesinin üzerine doğru ben net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer Ethereum'da o şekilde bir atılım görebilirsek arkadaşlar, evet bu bizlere e, yukarı yönlü momentumun Ethereum tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bin üç yüz elli dolar seviyesini yakından takip edelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim bin yetmiş dolar seviyesiyle bin yüz seksen dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri not etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar sizlere ne söylemiştim A B D piyasaları tarafında üç bin sekiz yüz puan seviyesi ile üç bin dokuz yüz puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve fiyatın açıkçası bu alanı tutun arkadaşlar. A B D piyasalarına baktığımızda hala bu alanın korunduğunu görüyoruz. Şimdi zaten bu alana gelmeden önce sizlere A B D piyasalarında dört bin yüz ve dört bin iki yüzde önemli bir direnç alanı olduğunu söylemiştim ve beklediğimiz şekilde dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinden geri çekilmesini yaptı. Şimdi burada bakın bizim S and P beş yüz endeksi tarafında arkadaşlar üç bin yedi yüz puan seviyesinin korunumunu görmemiz lazım. Bizim bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada A B D piyasalarında üç bin yedi yüz puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde biz eğer burada piyasaların hala güçlü durmasını istiyorsak açıkçası dört bin yüz ile dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana.
Dolar endeksi eğer güçlü durursa ne olur arkadaşlar? Genel anlamda piyasalar zayıf durur. Dolar, dolar endeksi eğer zayıf durursa genel anlamda global piyasalar güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere dolar endeksi tarafında ne söylemiştim? Bakın, eğer biz kısa vadede dolar endeksinin zayıf durmasını istiyorsak en azından yüz üç puan seviyesi altında fiyatlanmamız gerektiğini söylemiştim. Eğer dolar endeksi yüz üç puan seviyesi altında fiyatlanırsa arkadaşlar bu bizlere genel anlamda global piyasaların güçlü durabileceğini gösterir. O yüzden dolar endeksinde ben yüz üç puan seviyesini önemsiyorum ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle dolar endeksinde şu saatten sonra tekrardan yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasayla ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.